Ben anlamıyorum. Sanki iki farklı Ömer var. Biri daha bugün babamı kurtarmak için hayatını ortaya koyan bir kahraman. Diğeri... Hı hı. Buraya kadarmış Zehra. Senin de istediğin bu değil miydi? Hemen babamla konuşmam lazım. Artık beklemenin bir anlamı yok.
Zehra?
Orada dur.
Zehra, ben her şeyi biliyorum. Beni dinler misin?
Dinlemeyeceğim. Beni hiç tanımadığını sana daha önce söylemiştim. Yanılmadığımı bir kez daha kanıtladım bugün. Ve boşanmanın ne kadar doğru bir karar olduğunu da.
Sen ne demeye çalışıyorsun?
Hazırlattığın o sözleşme sayesinde artık ne bu evde ne de senin hayatında bir yerim olmadığını anladım.
Sen onu benim hazırlattığımı nasıl düşünürsün? Bu yargısız infaz.
Ben mi yargısız infaz yapıyorum? Belki de senden öğrenmişimdir.
Haklısın. Ben hata yaptım. Hem de çok fazla hata yaptım. Ama şimdi aynı hatayı sen yapacaksın.
Artık bunların hiçbir önemi yok.
Zehra.
Çekilir misin? Gideceğim.
Ben buna asla izin vermem.
Ömer, bu yaptığın zorbalık. Ya gitmek istiyorum, buna hakkın yok. Hem anlamıyor musun? Bitti artık bu iş. Bitti.
Peki. Gidebilirsin. Gitmen hiçbir şeyi değiştirmeyecek Zehra. Ben senden asla vazgeçmeyeceğim. Asla.